Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok derin bir konuya dalıyoruz. Hafıza ve hakikat arasındaki o kopmaz bağı. Alevi felsefesinin penceresinden bakarak bir toplumun kendi hafızasını yitirdiğinde aslında ruhunu nasıl kaybettiğini anlamaya çalışacağız. Çünkü göreceğiz ki mesele sadece bir şeyleri hatırlamak değil, asıl mesele var olmak. Hadi gelin daha en başından şöyle sarsıcı bir soruyla başlayalım. Bu soru aslında bugünkü sohbetimizin tam kalbinde yer alıyor ve her şeyi bunun etrafında şekillendireceğiz. Ve hemen ardından gelen bence ilki kadar hatta belki daha da can alıcı bir soru daha var. Bu ikisi adeta bir madalyonun iki yüzü gibi birbirinden ayrı düşünülemez. Biri diğerini zorunlu kılıyor. Şimdi bu sorular öyle havada kalan felsefi laflar değil, sakın öyle düşünmeyin. Aslında tam da günümüzün, birçoğumuzun içinde yaşadığı o temel soruna, o varoluş krizine parmak basıyor. Kaynak metnimizin ortaya koyduğu iddia çok net. Diyor ki, bugün yaşadığımız en büyük kriz ne ekonomi ne de siyaset. Asıl kriz bir hafıza krizi. Yani her şey dönüp dolaşıp hatırlamaya ya da tam tersi unutmaya bağlanıyor. Bu benzetme o kadar yerinde ki, düşünsenize, temeli olmayan bir binayı en güzel renklere boyasanız ne olur? Dışarıdan şahane görünür, değil mi? Ama en ufak bir rüzgarda, en küçük bir sarsıntıda yerle bir olur. İşte kendini bilmeden, köklerini hatırlamadan bir kimlik inşa etmeye çalışmak da tam olarak bu. Peki iyi de bu hafıza krizi dediğimiz şey nasıl oluyor da başımıza geliyor? Durup dururken unutmuyoruz herhalde, değil mi? Gelin şimdi bunun sebeplerine ve sonuçlarına biraz daha yakından bakalım. İşte meselenin koptuğu yer tam da burası. Hafıza bir toplumdan çekilip gittiğinde geriye sadece dışı süslü ama içi kof bir kabuk kalıyor. O asıl öz, yani o toplumun cevheri, ruhu içeriden yavaş yavaş çürümeye başlıyor. Peki bizi bu öze yabancılaştıran ne? Kaynağımıza göre modern hayatın kendisi dev bir oyalama makinesi. O kadar çok gürültü var ki, hız, sürekli bir şeyler satın alma isteği, bitmek bilmeyen başarı yarışı, elimizden düşürmediğimiz ekranlar. Bütün bu karmaşa içinde insanın durup da kendine o en temel soruyu sormasına fırsat kalmıyor. Yahu ben kimim? Ve geldik en can alıcı noktaya. Hafıza kaybolunca o boşluğu ne doldurur? Daha da önemlisi, hakikat nereye gider? Hakikat dediğimiz şey öyle kendi kendine var olan, havada asılı duran bir şey değil. Tıpkı bir tohum gibi. O tohumun filizlenmesi için verimli bir toprağa ihtiyacı var. İşte o toprak bizim ortak hafızamız. Toprak betonlaşırsa, yani hafıza kaybolursa, o tohum asla yeşermez. Hakikat o topraktan çekip gidince oluşan boşluk var ya, işte orası boş kalmıyor. Yerini hemen ne alıyor biliyor musunuz? Gürültü, dogmalar, içi boşaltılmış sloganlar. Düşünsenize, herkes bir şeyler bağırıyor ama aslında kimse hiçbir şey söylemiyor. Ses var ama anlam yok.
İşte bu geçmiş, bugün, gelecek bağını anlamak için Alevi felsefesindeki çok ama çok önemli bir kavrama, devriyeye bakmamız lazım. Devriye, geçmişin ruhunun bugüne akması, bugünün nefesinin de geleceğe taşınması demek. Yani kesintisiz bir yaşam döngüsü. Bu sadece bilgi aktarımı değil, varoluşun ta kendisinin nesilden nesile akması. İşte bu döngü, bu akış hayatın kendisi. Ama hafızada bir kırılma yaşandığı an o zincir kopuyor, devriye duruyor. O öz, o cevher çöküyor ve geriye ne kalıyor? Sadece anlamsız, boş bir kabuk. Peki tamam, sorun bu. Unutuyoruz ve hakikaten kopuyoruz. E çözümü ne? Bu kadar karanlık bir tablodan çıkış yolu var mı? Var. Ve cevap aslında çok basit. Çözüm dışarıda değil, devasa projelerde, büyük reformlarda değil. Kaynağımız diyor ki, yolun binlerce yıllık çağrısı hep aynıydı. Kendine dön. Her şey o kişisel yolculukla, insanın kendi içine bakmasıyla başlıyor. İşte bu aslında inanılmaz umut verici bir şey. Toplumun o paramparça olmuş hafızasını onaracak olan şey, tek tek her birimizin kendi hafızasını onarması. Birey iyileşince toplum da iyileşir. Her birimiz kendi içimizdeki o küçük ışığı yaktığımızda ortaya dev bir aydınlık çıkar. Peki bu nasıl oluyor pratikte? Şöyle düşünün. Bir kişi hatırlar. O hatırladığını yanındakiyle paylaşır, iki kişi olur. Sonra beş kişi bunu yaşamaya başlar. Tıpkı suya atılan bir taşın halka halka yayılması gibi hakikat da böyle geri döner topluma. Ve işte böylece o kırılan döngü yeniden dönmeye başlar. Yani bugün buradan almamız gereken en önemli ders belki de şu, o koskoca devriye çarkını, o hakikat ve hafıza döngüsünü yeniden döndürecek güç aslında küçücük bir soruda gizli. Bir kişinin çıkıp cesaretle ben kimdim diye sormasında. Ve bu soruyu her birimiz kendimize sorabiliriz.